Evrenin sessiz bir sırrı var. Kimsenin duymadığı, sadece dönenlerin hissettiği bir ritim. Bazen bir yıldızın içinde yankılanır, bazen bir insanın kalbinde. İşte o ritmi yakalayabilenler semah dönenlerdir. Onlar sadece dönmez, evrenin kendi kalp atışını taklit ederler. Alevi Bektaşi yolunun derinliklerinde saklı bu ritüel, dışarıdan bakan biri için sadece bir dans gibi görünür. Ama işin aslı öyle değildir. Bu, evrenin görünmeyen düzenini, kozmik yasayı, insanın bedenine indiren bir sır öğretisidir. Çünkü Alevilikte bir hakikat vardır. Bütün evren semah döner. Bu söz bir metafor değil, bir evren yasasıdır. Galaksiler döner, elektronlar döner, gezegenler döner ve insan farkında olmadan aynı merkezin etrafında döner. İşte semah, o merkeze bilinçle dönmenin adıdır. Dönen canlar bir çember oluşturduğunda, o çember aslında bir galaksinin minyatürüdür. Dışarıdan bir halkadır ama içeriden bir evrendir. Her adımda, her dönüşte insan kendini merkeze, yani Hakk'a biraz daha yaklaştırır. Çünkü semah sadece bir ritüel değil, insanın evrenle hizalanma eylemidir. Ve belki de en sarsıcı soru burada gizlidir. Evren mi insanı döndürüyor, yoksa insan mı evreni hatırlatıyor? VahdetiVücut, kulağa felsefi geliyor değil mi? Ama bu öğreti sadece düşünsel bir kavram değil, insanın ve evrenin neden birlikte var olduğunu açıklayan kadim bir sırdır. Semah işte tam bu sırrın görünür hale geldiği anıdır. Çünkü orada dönmek sadece bedensel bir hareket değildir, varlığın kendisi Hakk'ın aynasında görünür hale gelir. Can dönerken aslında Tanrı'nın varlığını, kendi varlığının Tanrı'nın bir tecellisi olduğunu idrak etmeye çalışır. Her dönüş, ben varım çünkü o var diyen sessiz bir ilahidir. Semah'ın çemberi, görünüşte basit bir geometridir. Ama o çemberin içinde hiçbir köşe yoktur, hiçbir başlangıç, hiçbir son da yoktur. Tıpkı Hakk'ın varlığı gibi, bölünmez, sınırsız ve ebedi. Dönmek, işte bu sınırsızlığın içinde kaybolmak ve o kayboluşta birliğe ermek demektir. Bu yüzden ritimdeki en küçük bir aksama bile kutsal bütünlüğü sarsar, çünkü her adım varlık birliğinin mükemmel bir yankısı olmalıdır. İlginç değil mi? İnsan bir anda kendi bedeninin Tanrı'yı anlatan bir dile dönüştüğünü fark eder. İşte semah, bu fark edişin bedende yankılanmasıdır. Kainatın sessiz matematiğiyle insanın kalp atışının birleştiği o an, orası vahdetin sahnesidir. Semah'ın dönen galaksi modeli. İlk bakışta sadece estetik bir benzetme gibi görünür. Oysa bu model, Alevi Bektaşi düşüncesinin en derin damarlarından biri olan vahdet-i vücudun hareket halindeki yansımasıdır. Çünkü bu öğretide her şey varlığın tek kaynaktan doğduğu fikrine dayanır ve semah, Bu doğuşun ritmini taşır. Dönen canlar aslında kainatın yaratılış sırrını yeniden sahneye koyarlar. Bir galaksinin merkezinde olduğu gibi semahın merkezinde de Hakk'ın varlığı bulunur. Her can o merkezin etrafında dönerken hem kendi benliğini aşar hem de evrenin kutsal matematiğine uyum sağlar. Bu rastgele bir dönüş değil, ilahi bir geometridir. Her adım varlığın birliğini temsil eden kusursuz bir döngünün parçasıdır. Alevi-Bektaşi teolojisinde bu hareket, Tanrı'nın evrende görünür hale gelişinin sembolüdür. Çünkü vahdet-i vücuda göre ondan başka varlık yoktur. Dolayısıyla her dönüş, Tanrı'nın kendi varlığını varlık suretinde deneyimlemesidir. Galaksiler nasıl kendi merkezleri etrafında dönerse, can da Hakk'ın merkezinde döner ve her dönüşle biraz daha benden kurtulup ona yaklaşır. Peki burada ilginç olan ne biliyor musun? Belki de evrenin kendisi bir semah dönüyor. Galaksiler, atomlar, ruhlar hepsi aynı merkeze yönelmiş durumda. O halde şu soruyu sormak kaçınılmaz. Biz mi evrenin bir parçası olarak dönüyoruz, yoksa evren mi bizimle birlikte hak etrafında dönüyor? VahdetiVücut yani varlığın birliği. Bu öğreti, insanın en kadim sorularından birine cevap arar. Ben kimim ve beni var edenle aramdaki mesafe gerçekten var mı? Cevap şaşırtıcıdır. Hayır, o mesafe bir yanılsamadır. Çünkü varlık tektir, mutlak ve bölünmezdir. Yaratan ile yaratılan arasında bir ayrım yoktur. Yalnızca farklı tezahürler vardır. Hakk'ın varlığı ezelidir. Değişmez, çoğalmaz, eksilmez. O, her şeyin içinde ama hiçbir şeyin kendisi değildir. Bu yüzden Alevi-Bektaşi teolojisinde şu ifade yankılanır: Odur ve o değildir. Bu paradoks yüzeyden bakıldığında karmaşık görünür ama aslında evrenin derin mantığını anlatır. Hak her yerde hazır ve nazırdır ama hiçbir yerde şekil olarak bulunmaz. Tıpkı ışığın suya vurduğunda farklı yansımalar oluşturması gibi. Her şey onun varlığından doğar ama onun kendisi değildir. İşte bu fark, vahdeti vücudu basit bir panteizmin ötesine taşır. Çünkü burada evren Tanrı'nın kendisi değil, Tanrı'nın kendini tecelli ettirdiği bir aynadır. Yaratılış bu anlayışta bir başlangıç değil, taşan bir varlık halidir. Hak, kendi nurundan bir parıltı salar. O parıltı evren olur, madde olur, insan olur ama öz değişmez, sadece biçimlenir. Böylece çokluk, birliğin içinde anlam bulur. Evrenin çeşitliliği aslında Hakk'ın kendi varlığını seyretme biçimidir. Ve şimdi düşünün, eğer yaratılan ile yaratan ayrılmazsa, O zaman semah dönerken aslında kim döner? İnsan mı yoksa Tanrı kendi varlığını mı temaşa eder? Sudur ve feyiz, bu iki kavram evrenin sessiz nabzını tarif eder aslında. Hakk'ın tekil varlığı ne eksilir ne de bölünür, yalnızca taşar. O taşma, o yayılım varlığın kendisidir. Evren bu taşmanın yankısıdır. Tıpkı bir göl yüzeyine düşen damlanın halkalar oluşturması gibi. İşte bu yüzden Alevi-Bektaşi öğretisinde evren, Tanrı'nın dışında değil, onun akış halinde olan tecellisidir. Sudur der ki, varlık haktan bir nur gibi taşar ama kaynak olduğu yer hiç tükenmez. Feyiz ise bu taşmanın bereketidir. Evrenin her zerresi o ilahi nefesle doludur. Bu yüzden galaksilerin dönmesi, yıldızların doğup ölmesi, hatta insanın kalp atışı bile bu sürekli feyizin fiziksel yankısıdır. Semah'ın dönen galaksi modeli tam da bu noktada bir sembol olmaktan çıkar. Evrenin kendini ifşa etme biçimine dönüşür. Çünkü her dönüş o ilahi akışın bedensel bir yankısıdır. Ve sonra gelir devriye. Bu varlığın büyük döngüsüdür. Ruh kaynağından çıkar, maddeye bürünür, hayatı deneyimler ve sonra yeniden o kaynağa döner. Tıpkı semahın başladığı yere dönmesi gibi. Bu döngü, Alevi düşüncesinde ölümün son değil, geri dönüş olduğunu anlatır. Her şey gelir ve gider ama hiçbir şey kaybolmaz, sadece biçim değiştirir. İşte bu yüzden semahta her dönüş bir kozmik hatırlayıştır. İnsan dönerken aslında kendi başlangıcını hatırlar. Yani ben Hak'tan geldim, ona döneceğim der. Evrenin merkezine doğru o görünmez çekim, sadece galaksilerin değil, ruhların da kaderidir. Semah çemberine dışarıdan bakan biri, belki sadece dönen bedenler görür. Ama içeriden bakıldığında o sahne evrenin kusursuz mimarisine dönüşür. Çünkü her can, varlığın bir ilkesini temsil eder. Merkezde oturan dede ya da post, Tanrı'nın değişmeyen eksenidir. O merkez sabittir. Tıpkı evrenin kalbindeki görünmez çekim gibi. Hiç hareket etmez ama her şeyi kendine döndürür. O, ezeli vücuttur, bölünmez, değişmez ve her dönüşün anlam noktasıdır. Merkezin etrafında dönen canlar ise evrenin kendisidir. Yani değişken, dönüşen, fenomenal olan dünya. Her biri farklı yörüngede, farklı hızda döner ama hiçbiri merkezden kopmaz. Çünkü o merkez varoluşun kalbidir. Dönüş ne kadar sonsuz görünürse görünsün, her can bir şekilde o eksene yani hakikat noktasına bağlı kalır. Bu, Alevi teolojisinin sessiz bir sırrıdır. Hareket et ama merkezini unutma. İşte tam burada büyüleyici bir paradoks ortaya çıkar. Hak değişmezdir ama semahın özü harekettir. Nasıl olur da değişmeyen bir varlık sürekli hareketin içinden anlatılır? Bu sorunun cevabı semahın en derin teolojik şifresidir. Çünkü burada hareket düzensizliğin değil düzenin kanıtıdır.
Canlar döner, yani evren değişir ama her değişim birliğin ezeliliği içinde gerçekleşir. Hak hareket etmez ama her hareket onun varlığında anlam bulur. Semahtaki bu ritmik rotasyon, evrenin kendi dengesini yansıtır. Galaksiler nasıl merkezlerine bağlı kalıyorsa, canlar da hak merkezine bağlıdır. Döngü ne kadar genişlerse genişlesin, hiçbir dönüş o merkezi unutmaz. Çünkü varlık hareketin kendisiyle sabitlenir. Hareket istikrarın en yüksek biçimidir. Ve işte dönen galaksi modeli bu yüzden kutsaldır. Hareket kaos değil, ilahi düzenin nefesidir. Can dönerken aslında evrenin ritmini hatırlatır bize. Düşünsenize, belki de evren sonsuza dek süren bir semahtan ibarettir ve biz o çemberin tam ortasında dönüyoruz, farkında bile olmadan. Semahın geometrisi yalnızca bir ritüelin değil, evrenin kendisinin çizimidir. Çünkü çemberin ne bir başlangıcı vardır ne de bir sonu. Sonsuzluğun en sade şekli. Alevi öğretisinde bu form devriyenin, yani varlığın gelip tekrar kaynağa dönmesinin sembolüdür. Her dönüş bir ölüm değil, bir hatırlayıştır. Çünkü kimse aslında yok olmaz. Sadece merkeze, yani Hakk'a döner. Ama semah sadece bir biçim değil, bir denge oyunudur. Dönen can iki görünmez gücün arasında var olur, merkezcil ve merkezkaç. İlki, merkezcil impuls, ruha ait olan çağrıdır. Canı merkeze, yani Hakk'a doğru çeker. Bu, insanın içsel özüne, kaynağına, beni terk edip onda yok olma arzusuna denk gelir. Fena halidir bu. Varlığın kendi benliğini ilahi birliğe teslim etmesi. Diğer yanda merkezkaç impuls vardır. Bu güç, ruhu dışa, varlığa, dünyaya doğru iter. İnsan doğar, deneyimler, hata yapar, sever, kaybeder, yani tezahür eder. Bu kuvvet, ruhun maddeye dokunduğu, Tanrı'nın kendini görünür kıldığı alandır. Her iki güç de birbiriyle çatışmaz, aksine birbirini tamamlar. Çünkü semahın sırrı, merkez ile çevre arasındaki kusursuz dengeyi koruyabilmekte yatar. Bu iki kuvvet dengedeyken çember bozulmaz. Tıpkı galaksilerin mükemmel simetrisi gibi. Biri olmasa sistem çöker, diğeri aşırıya kaçsa denge kaybolur. Semahın büyüsü işte bu görünmez dengeyi insan bedeninde yeniden kurmasındadır. Ve belki de bu yüzden semah dönen bir dua gibidir. Bir yanımız Hakk'a doğru çekilirken, diğer yanımız dünyayı deneyimlemeye devam eder. Semahın en derin amacı, insanın kendini yok etmesi değil, kendindeki ben yanılsamasını çözmesidir. Çünkü Alevi-Bektaşi yolunun merkezinde yer alan fena hali, insanın hakikatte erimesi anlamına gelir.
Ego, yani ben yaptım diyen ses, hakkın yankısını bastırır. Semah ise o sesi susturmanın, o benliği çözmenin bedensel bir yöntemidir. Bu bir tür kinetik arınmadır. Uzun süreli odaklanmış dönüş hareketi, canı trans benzeri bir hale taşır. Farkındalık genişler, benlik sınırları bulanıklaşır. Göz artık çevreyi değil, içteki boşluğu görmeye başlar. İşte o anda ego çözülür, bireysel bilinç birliğin bilincine dönüşür. Bedenin sürekli hareketiyle düşüncenin durağanlığı kırılır. Bu, bilgiyi düşünmek değil, hakikati bedende deneyimlemektir. Çünkü hakikat sadece anlaşılmaz, yaşanır. Semah'ın her dönüşü bir epistemolojik laboratuvar gibidir. Bilgi, burada kelimelerle değil, hareketle sınanır. Yeldirme, yani dönüş hızının arttığı an, tam da bu yüzden kutsaldır. Beden dengesini kaybeder gibi olur ama kaybetmez. Çünkü o anda dengeyi artık beden değil, merkez tutar. O merkez, hakkın çekim alanıdır. Can dönerken sanki evrenin merkezine düşer ama düşerken yükselir. Ve semah yalnızca mekanda değil, zamanda da bir kırılma yaratır. Dönüş katılımcıyı doğrusal zamandan çıkarır. Artık orada dün, bugün, yarın yoktur. Sadece döngüsel, kutsal bir an vardır. Kışın yaza dönmesi, gecenin gündüze evrilmesi gibi her dönüş bir yeniden doğuştur. Dönen galaksi modeli bu noktada sembolik olmaktan çıkar. Zamanın kendisini kıran bir kapıya dönüşür. Çünkü o an dönen can için artık hiçbir ayrım kalmaz. Zaman ebediyet olur, hareket ibadete dönüşür. İnsan evrenle bir olur. Semahta dönen beden kadar yankılanan söz de kutsaldır. Çünkü Alevi-Bektaşi öğretisinde her şey sözle başlar. Kün feyekûn der yaratılış, ol der ve olur. İşte semahtaki deyişler de bu yaratıcı sözün yankısıdır. Müzik sadece bir eşlik değildir, bir hatırlatmadır. O ilahi melodiler dönen canı merkeze, yani hakikate doğru yönlendiren görünmez bir pusula gibi işler. Her söz, her nefes kozmik bir yolculuğun hikayesini taşır. Deyişler yalnızca dile getirilen dizeler değil, evrenin varoluş melodisidir. Söz, evrenin bilinç katmanlarını açan anahtardır. Ezgi ise bu sözün kalbe inmesini kolaylaştıran bir titreşimdir. Çünkü Alevi öğretisinde bilmek yetmez, duymak gerekir. Hakikati akıl değil, kalp anlar. Müzik işte o kapıyı aralar. Yöreler değişir, makamlar farklılaşır. Bağlamanın tınısı bir diyardan diğerine başka renk taşır. Ama söz hep aynı özü korur. Hakka dönüş, birliğe çağrı, benden bize geçiş. Deyiş, dönen canın yol haritasıdır.
O sözler, galaksilerin sessiz matematiğini, ruhun dönüşünü, insanın kendi içine yaptığı seyahati anlatır. Ve belki de bu yüzden semahta müzik asla sadece bir ses değildir, o bir dua biçimidir. Dönüşü başlatan ritim, evrenin kalp atışını hatırlatır. Her notada Hakk'ın nefesi duyulur. Can dönerken o sesi içinde taşır, her adımında Hak, Hak yankısı vardır. Bir an düşünün, belki de evrenin kendisi hala o deyişi söylüyor. Sessizce galaksilerin arasında yankılanan bir ezgiyle bütün evren semah döner. Alevi semah ritüelinin asıl büyüsü, her dönüşün aynı olmamasında gizlidir. Çünkü her semah tipi dönen galaksi modelinin farklı bir yüzünü anlatır. Bu çeşitlilik rastgele değildir. Aksine tek vücudun çoklukta görünme biçimini sembolize eder. Vahdeti vücud öğretisine göre Hak tektir ama tezahürleri sınırsızdır. Tıpkı gökyüzündeki yıldızlar gibi. İşte bu yüzden semah da tek bir kalıba sığmaz. Her bölge, her topluluk, hatta her nefes evrenin farklı bir yönünü temsil eder. Bazı semahlar gezegenlerin hareketini taklit eder. Her dönüş bir yörünge gibi merkez etrafında süzülür. İnsan bir gök cismi gibi hak ekseninde döner. Bazıları ise ruhun doğumdan ölüme, ölümden yeniden doğuma uzanan kadim göçünü anlatır. Can dönerken sadece bedeniyle değil, ruhuyla da bir yolculuğa çıkar. Çünkü semahın asıl mekanı ne meydandır ne gökler, insanın içidir. Başka semahlar vardır ki toplumsal birliği anlatır. Dönüşteki uyum, her canın diğerine bağlılığı, Alevi öğretisinin toplumsal yönünü gösterir. Birlikte dön, birlikte var ol. Çünkü evrenin düzeni tek başına değil, ahenk içinde var olur. Her can bir yıldız gibidir ama hepsi aynı galaksinin parçasıdır. İşte bu yüzden semahtaki çeşitlilik bir çelişki değil, bir zorunluluktur. Çünkü tekil vücudun karmaşık yansımalarını anlamak, ancak farklı dönüş biçimlerini görmekle mümkündür. Her semah, Hakk'ın evrendeki farklı tecellilerini anlatan bir haritadır. Ve belki de bu yüzden Alevi öğretisi bize sessizce şunu söyler: Hak bir tanedir ama onu anlatan dönüşler sonsuzdur. Ve son tahlilde semah bize şunu hatırlatır: Evren dönüyorsa biz de dönmeliyiz. Çünkü hakikat durağanlıkta değil, dönüşün kendisinde gizlidir. Ve işte dostlar, gördüğünüz gibi semah sadece bir inanç ritüeli değil. Evrenin kendisini bedenle anlatma biçimi. Her dönüş bir yıldızın yörüngesi kadar anlamlı. Her adım insanın kendine attığı bir adımdır. Alevi felsefesi bize bunu öğretir. Hakikat dönmeyende değil, dönüşün kendisindedir. Çünkü semah hem evrenin kalp atışı, hem ruhun aynası, hem de insanın kendi özüne yürüyüşüdür. Bugün hala o dönüş sürüyor. Gökyüzünde, yeryüzünde ve belki tam şu anda senin kalbinde.
Yeni videolarda kadim sırların, mitolojik sembollerin ve insanlığın gizli mirasının izini birlikte süreceğiz. Unutma, bazen hakikati bulmak için dönmek gerekir.